Bugün sizlerle birlikte TRT Teleli oynayacağız. Hadi başlayalım.
Özge onu ben oynadım. Sana geçtim arkadaşlar Özge için. Yani Özge...
Ne? Ne zaman çıktı lan? Tamam konuşmayalım, biz Teleli oynayalım.
Lan oğlum 300 dakika önce açıldı. Özge o programı kim indirdi? Benim sayemde video çekiyor bildiğiniz gibi.
Evet arkadaşlar, çekiyorum videomu. Geliyor.
Şimdi videodan geçti Özge.
Arda görüyor musunuz ama gerizekalı tam bir.
Aradığımız kelime bir çizgi film.
Sus lan. Sensin o gerizekalı. Çok kolay. Şuraya bas, soruyu okudun mu?
TRT Çocuk kanalında Yörükler hayatımızı anlatan küçük kız.
U.
O mu?
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
L, A,
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında.
Lan,
Doğru.
M, E, R.
Bu sesli harf bu ipucunun başında.
Merve, Merve. Araba, araba.
Doğru.
Manav,
Man.
Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Köpek balığı,
K.
K,
Y'ye bas.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin başlarında.
Yüzü geçmiş.
Y. Ben sana Y derim.
Doğru.
Maymun, ne yani? Maya,
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ne?
Özge arkadaşlarla niye konuşmuyorsun?
Ha, unuttum arkadaşlar seni ya.
Maalesef değil.
Yok.
Arkadaşlar Özge bunun için
Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
arkadaşlar hep pasaport çıkıyor arkadaşlar. Ben oynadığımda da
Pasaport. Pasaport.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1
4.
A. Ma.
A yok ki.
O zaman Maya, Maya. Arkadaşlar Maya buldum.
Maalesef değil.
Maysa. Arkadaşlar buldum Maysa. Maysa, Maysa abi, Maysa.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Maysa.
Doğru. Yaşasın. Çok başarılısın.
Maysa'ymış doğru cevap arkadaşlar. Arda tepede geziyorsun.
Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi.
Kendi geliştirdiği takma kanatlarda.
Arımaya.
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Kanatlarla uçmaya başaran ilk
Harika kanatlar mı arkadaşlar?
harika kanat. O uçak.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Ha.
Doğru.
Özge bak.
H ile başlıyor.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Gemi. Gemi 4.
E.
Doğru.
H.
Bu sessiz harf bu ipucunun
Bank.
Perde.
ortasında.
Bank değil mi?
Orada yanında şey var. Git bizim mutfağa bak.
Bank değil mi? B'ye bas.
Bak.
Maalesef değil.
Bank değil o işte. Perde perde.
Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Jaluzi mi?
Güzel.
<laughs>
Allah'ım ikimizinki de değil.
Maalesef değil.
Hez.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Çikolata. Çik yazıyor.
I. O. U. A. A.
Doğru.
Heza.
Hezayen mi?
Bu sessiz harf bu ipucunun
Örgü.
Özge kapat bu onu.
ortasında.
Bizim beynimiz yandı arkadaşlar.
Örgü.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
R.
Doğru.
Hezar zar mı? Zar.
Hayır.
Tahmin edebiliyorsun.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Kitap.
I. T. A. Dördüncü sıra.
Maalesef değil. Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Defter.
Doğru.
Böyle bir gözlük kahramanı biliyor musun?
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Özge dilersen ben sana Minecraft yükleyebilirim. Bu videodan sonra.
Maalesef değil.
Evet mi hayır mı Özge?
Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında.
Mü. Hen.
Doğru.
Hezarfer. <laughs> Sonuncu.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ayna. Ayna.
Doğru.
Hezarfen. Hezarfen çıktı.
Ben dedim mi?
Yaşasın. Çok başarılısın.
Hezarfen.
Evet ben de. Hazar sen dedim.
Aradığımız gizli kelime eski bir meslek.
Ne?
Özel bir kalem. Okudum ama.
Ne? Bir de okusana.
Maalesef değil.
Ben bunu biliyorum galiba.
Özel bir kalem ile güzel yazı yazan sanatçı
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Çal.
Ejderha.
Doğru.
H, H ile başlıyor.
Bu sesli harf bu ipucunun
Özge videoyu sonlandırsana.
Şu neydi?
ortasında.
Az önce okumuştuk.
Juluzi.
Maalesef değil. Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında.
Jaluzi'ymiş Juluzi.
Doğru.
Ha.
Bu sessiz harf bu ipucunun başında.
Kolye.
Ha. Özge. O şey.
Doğru.
Hat. <laughs> Ta ile başlamış.
Hot.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
What is this? My Özge.
Dur. Şu ne?
Özge arkadaşları unuttuk yine.
Ha doğru. Arkadaşlar sizi unuttuk. Şeyi, şunu yapacağız diye.
Özge.
T mi lan?
Doğru.
Videoyu sonlandır.
T ile başlıyormuş. Hat tak. Patak. <laughs> Hat.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Özge yine unuttun.
Anladın mı? Y mi?
Maalesef değil.
Değil.
Bu sesli harf bu kelimenin ortalarında.
Darbuka.
Ben bunu biliyordum. Ne söylemedim bana?
Doğru.
Hata.
Hatta
K, K olacak onu biliyorum. Hattak.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Ö
Ö yok. Bu neydi?
A I A.
Atkı.
Doğru.
Hattat. Hattat çıktı.
Özge arkadaşlarım.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Arkadaşlar biz sizi unutmadık da oyuna dalıyoruz yani.
Aradığımız gizli kelime tarihi bir mekan.
Özge hadi videoyu sonlandır ya.
Ha tamam. Uzunmuş zaten.
Dur kaç dakika olmuş?
9 dakika olmuş. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.
Arda kanalına abone.